Oraya bak.
Çok güzel. Bak.
Hey çocuklar! Size anlatacak çok güzel hikayelerim var.
Aa, o da ne? Aman Allah'ım, gözlerime inanamıyorum. Yağmurlar, yağmurlar tersine yağıyor. Yerden bulutlara doğru yükseliyor.
Ha?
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 Ha? Nerede?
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 Masallarda.
Masa, masa, masalar.
Masalarda mı? Aa, masalar!
Hadi gel masalara bakalım.
Masalar arayalım hadi masalar arayalım.
Masa, masalar.
Masalar, masa. Masalar nerede ya? Masa.
Masa nerede?
Masa, masa yok. Sandalyeler.
Sandalyeler.
Tamam, sandalyeler ara hadi.
Sandalye.
Bu sandalye
Sandalyeler mi?
Sandalyeler burada mı?
bakayım bunlar burada.
Burada.
Bakın ben çocuklar onu söylemedim ben.
Altında bir yerde olması lazım.
Sandalye yok.
Sandalyeler nerede?
Yok. Bunun altında da yok. Ya masalarda yok, sandalyeler yok.
Burada yok.
Ben anlamadım ki.
Anlamadım ben de. Buraya baktık mı yok. Bulamadım. Baktım.
Ben masallarda dedim ama anlamadılar. Öyleyse oyun başlasın mı?
Hadi.
Evet çocuklar. Sağda, sağda.
Sağda, sağda.
Sağda. Koş.
Uçan balık gel sağda.
Burada yok.
Aa, hay aksi.
Burada yok.
Burada bir şey yok.
Solda çocuklar, solda evet.
Solda, tamam, solda uçan balık.
Aa, bulamadınız mı?
Yok.
Gerçekten mi?
Evet.
Dur bir de ben bakayım. Aa tabii ya. Önde çocuklar, önde.
Bak her zaman önüne giderken önüne bakarak yürü.
Önde. Aynen öyle. Önde ay.
<laughs>
Rapunzel mi? Ya neden ben Rapunzel oluyorum? Sen olsana.
Tamam tamam, sen prens ol. Ben de Rapunzel olayım. At da burada.
Tamam hadi bakalım. Şimdi ben bunu kullanacağım, tamam mı?
Evet. Ben de bunu böyle takayım.
He. Bu pelerin benim olsun.
Sarı saçlarım var. Oh. Ay takamadım.
Çok güzel bir masal kahramanı olacağım.
Yakıştı mı?
Pek değil ama oyna. Ha, bu da benim atım mı?
Ha? Bakayım. Evet, o da senin atın. Şimdi ben kuleme çıkacağım, tamam mı?
Tamam.
Ben kuleme çıkıyorum o zaman. Çıktım.
Çıktım ben.
Ha, kuleme.
O zaman ben de canım atımla seni kurtarmaya geliyorum.
Gel bakalım.
Hadi bakalım benim güzel atım. Rapunzel'i kurtarmaya gidelim. Yeah! Çok öne gelmişim. Geri vitesi de yok. Gidelim. Hadi atım. Oyna. Yeah! Heh. Şimdi tam yerine geldim. Sakın bir yere kaybolma benim güzel atım. Sen burada otlat hadi otlat. Heh.
Hey! Rapunzel! Seni kurtarmaya geldim. Hadi gidelim.
Nasıl geleyim prens? Senin beni buradan alman gerekiyor.
Ha evet. Asansöre bin gel.
Kulede asansör ne arar akıllı?
Merdivenden gel.
Kilitliyim.
Yargı çıkışı falan yok mu?
Yok. Senin beni buraya gelip kurtarman lazım.
O zaman iş başa düştü. Geliyorum, o kapıyı kırıp seni oradan alacağım.
Tamam.
Şimdi o saçlarını bana doğru at da tırmanayım.
Tamam o zaman. O zaman hazır ol. Ay. Ay. Biraz hızlı ol.
Ay nasıl yapıyorsun o? Rapunzel saçlarını biraz daha yavaşlat.
Tamam biraz daha yavaş atayım o zaman.
Heh, hadi.
Hop attım.
Olmadı. Bir daha.
Hop attım.
Heh.
Hadi şimdi gel yukarı. Bekliyorum prensim.
Geliyorum Rapunzel. Seni kurtarmaya geliyorum.
Gel.
Gerçekten çok güzel bir masalmış. Çok da eğlendim. İşte benim masal kahramanım bu. Nasıl, beğendin mi? Ne oldu, niye? Ne yapıyorsun sen, küstün mü anlamadım ki.
Küstüm.
Böyle mi küsüyorsun sen? Tamam küsme, küsme, hadi kalk. Ya niye küstün ki, ben anlamadım ki. Gayet güzel bir masal canlandırdık.
Saçıma bak.
Ama bu masal böyle.
Olmaz benim canım yandı. Ben seninle oyun oynamayacağım, gideceğim.
Oynamayacak mısın? Ha?
Oğlum.
Baba buradayım, sen beni sabahtan beri görmüyor musun? Arkandayım.
Görmüyorum oğlum. Neredesin sen? Niye bugün gelmedin? Hani gelecektin?
Ha baba, biz bugün çok güzel oyunlar oynadık burada arkadaşımla. Masalcı geldi bize masallar anlattı.
Öyle mi?
Evet.
Peki sen nasıl roller aldın? Anlat bakalım bana.
Baba bize masalcı dedi ki çocuklar her zaman hayal edin. Elinizdeki telefonlarla tabletlerle oynamayı bırakın. Ve kendinize bir masal kahramanı seçin. Ve o masaldaki en güzel kahraman olun dedi. Yalnız benim arkadaşım galiba seçtiğim kahramanları pek beğenmedi. Neymiş, herhalde ona zarar mı veriyormuşum anlamadım ama ben masalcı dediğini yapmaya başladım işte. Kendime çok güzel bir masal kahramanı seçtim. Hatta senin dediğin gibi hep bana derdin ya oğlum masaldaki kahramanlar her zaman çok iyi niyetli olur. Çok insanları sevebileceği bir kahraman olur. O zaman ben de hangi kahraman olacağımı buldum.
Mario, hadi.
Süper Mario sonunda.
Mario. Hadi ya.
Mario.
Mario.
Süper Mario, Süper Mario. Süper Mario oldu. Hoş geldin.
Hoşça kal.
Ne çok tatlıydı ya. Aa.
Ay. Beni de bekle. Ben de geleyim Mario. Süper Mario. Ne olur. Ay gitme. Ben de yanına gelmek istiyorum. Mario. Süper Mario. Hayır. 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 Ah, ah. Mario. Mario.
Evladım.
Mario nerede? Süper Mario.
Evladım. Oğlum.
Mario buradaydı.
Oğlum. Ne?
Bak baba.
Efendim? Ne?
Baba nereye gitti?
Kim?
Kim olacak baba? Daha demin buradaydı. Hatta geldi böyle dans etti. Kim olacak? Süper Mario.
Kim? Aa, Süper Mario burada mıydı?
Evet. Buradaydı baba. Hatta geldi benim rüyamda bana el salladı.
Ama ne güzel.
Buldum.
Ne? Ne buldun?
Hangi masal kahramanı olacağımı buldum.
Hangisi?
Tabii ki de Süper Mario.
Hayır. Sen Mario olamazsın.
Neden? Niye olamıyormuşum?
Sen eğer Mario olabilirsen, dile benden ne dilersen, sana dilediğin hediyeyi alacağım.
Evet. Anlaştık. Eğer ben Süper Mario olursam istediğim hediyeyi alacaksın, tamam mı?
Söz.
Söz. Hadi hoşça kal.
Hoşça kal.
Babam bana söz verdi. Hepiniz duydunuz. Ne yapacağım? Ben Süper Mario olmak için çalışacağım. Masalcının dediği gibi önce hayal et, sonra çalışıp çabala. Hayallerimden vazgeçmeyeceğim. Ve şimdi araştırma zamanı. Süper Mario neler yapardı, ne yerdi, ne içerdi, nasıl koşardı, nasıl yürürdü?
Yeşil Mario mu kırmızı Mario?
Bay bay yap.
Bye bye. Bye bye.